Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir ve haftaya bomba gibi güzel bir başlangıç yapmışsınızdır. Hadi gelin bakalım yarın tarihi hemen söylüyorum, beş Eylül Salı günü bizi neler bekliyor? Gökyüzünde ne gibi etkiler var? Dünkü videomu izleyenler ama zaten çok iyi biliyor ki artık çok iyi bir haftaya giriş yaptık. E, hatta ben demiştim ki pazartesiyi de şöyle bir atlatalım. Haftanın geri kalanını gayet güzel, böyle farklı konularda çeşitli fırsatlar sunacak gökyüzü bize. Özellikle de haftanın boyunca böyle baktığımda en güzel günü de cuma günü gözüküyor demiştim. İzlemeyenler varsa size de söylemek istiyorum. Şu anda izliyorsanız eğer e, daha ilk defa bilginiz olsun. Ama biz şimdi salı gününe şöyle bir odaklanacağız. Öncelikle bir numaralı güzel haber Venüs Retrosu'nun artık tamamen resmi olarak bitmiş olması. Ama e, Venüs Retrosu bitse de evet, bugün artık salı gününden itibaren Venüs'ün düz hareketi söz konusu. Birazcık hızı daha yavaş, yavaş yavaş bu hızını alacak vesaire ama e, yine de artık e, ikili ilişkiler açısından, parasal konular açısından, güzellik, estetik konularıyla alakalı, sanatsal konularla alakalı bütün Venüsyen konularla ilgili daha kolay akan bir enerji söz konusu olacak sevgili dostlarım. Bu da güzel bir haber. Burada çok böyle küçük bir dipnot bırakmak istiyorum. Ee, Venüs evet salı gününden itibaren artık düz hareketine başladı ancak hızını alması biraz zaman alacak. Yine de bilginiz olsun, bu Eylül ayında birazcık Venüs'ün zaman zaman gölgeli çalışması da söz konusu olabilir. Bazı zorluklar yine çıkartabilir ama retro kadar bizi artık yormayacağını düşünmek istiyorum bu noktada açıkçası. Fakat evet, Venüs'ü bu şekilde artık rahatlayabiliriz bu konuda ama e, bir de Jüpiter var Venüs'ün yerine gelen. Çünkü biliyorsunuz ki e, bu hafta sonu Jüpiter duran pozisyondaydı ve salıdan itibaren artık resmi olarak Jüpiter'in retrosu başladı. Aralık ayına da Aralık ayına kadar da devam edecek. Dolayısıyla hani o parasal konularla alakalı olan Venüs'ün başlattığı aslında e, bazı problemleri, sıkıntıları bütün dünyada, finansal piyasalarda ve tabii ki ülkemizde de aynı şekilde Venüs'ün burada hikayesi bitse de aslında devrediyor. Konuları Jüpiter'e devrediyor. Bu sefer Jüpiter retrosu bu konuları daha da büyütecek maalesef. Bu, bunu da söylemek gerekiyor. Ee, Jüpiter'in hem gücü açısından hem etki alanı açısından çok daha kapsamlı olduğunu hatırlamakta fayda var bu noktada.
E, genelde astrolojide Venüs küçük paraları, küçük fırsatları e, anlatırken Jüpiter büyük paraları anlatır. E, bu şekilde düşünürsek eğer, evet, önümüzde demek ki şimdiye kadar yaşadığımız finansal krizlerin, sorun, sorunların daha bir üst versiyonu var sevgili dostlarım. Ee, ama bugünlük videolarda tabii ki bunun üzerine çok fazla gitmeyelim. Biz gelin bakalım e, ayın e, gün içerisinde, salı günü içerisindeki ay, e, açıları neler? E, bizi bireysel olarak e, nasıl etkileyebilir? Biraz da buraya bakalım çünkü ben artık bu hafta, e, son iki haftadır o negatif e, bir şeyler an- anlatma kredimi tükettiğimi düşünüyorum. Bu hafta daha çok pozitif şeylerden konuşmak istiyorum açıkçası. Şimdi e, sabah Ay-Uranüs kavuşumuyla güne başlayacağımız için biraz burada beklenmeyeni bekle enerjisi çalışabilir. Umarım kötü anlamında değildir, iyi anlamındadır. Güzel sürprizler beklesin bizi sabah saatlerde ama şaka bir yana tabii ki Ay-Uranüs etkileşimi burada e, birazcık böyle işte sarsıntılar, e, beklenmedik olaylar, beklenmedik gelişmeler gibi e, kendini gösterebilir. O yüzden böyle sabah uyanır uyanmaz daha ilk saatlerde e, böyle şoklara, sürprizlere hazır olmamız e, gerekiyor diyebilirim. Öğlene doğru geldiğimiz vakit ise gökyüzünde Ay ve Neptün arasında çok güzel bir etkileşim var. Burada e, maneviyatla alakalı, işte maneviyatımızı yükseltecek e, bir takım çalışmalar yapmak mesela. E, aslında şefkat göstermek, merhamet göstermek, yardımlaşmak, ihtiyacı olanlara yardım etmek, e, çeşitli spiritüel çalışmalar yapmak için çok uygun bir zaman dilimi sevgili dostlarım. Ee, sizin özellikle yaratıcılık gerektiren bir işiniz varsa, sanatsal böyle bir iş yapıyorsanız eğer, yine sizler için güzel bir zaman dilimi olacak. O öğlen saatlerini iyi değerlendirin demek istiyorum. Ee, akşamüstü şöyle bir bakıyorum, akşama doğru Ay Plüton'la bu sefer gerçekten çok güzel bir açı kuracak. Güzel bir trine açı kuracak. Burada Ee, aslında e, demek ki akşama doğru yapacağımız bütün işlerde, atacağımız bütün adımlarda gökyüzü bizi destekliyor. Hatta kendimizi çok güçlü hissedebiliriz. Belki de beklenmedik bir şekilde aslında o sabah Uranüs'ün verdiği etkiyle birlikte e, beklenmedik yardımlar alarak e, mevcut olan konumunuzdan da, e, daha güçlü bir konuma gelebiliriz. İşlerimizi daha iyi bir şekilde halledebiliriz. Akşam ilerleyen saatlerde ise ay boşlukta olacak sevgili dostlarım. Saati hemen veriyorum. on dokuz kırk beş ile yirmi üç sıfır yedi arasında ay boşlukta olacak.
Bu sefer iyi ki akşama denk geldi diyorum. Ee, muhtemelen aslında bakın bu hafta da böyle olumlu bir haftaya gökyüzü bu anlamda bile bize fırsat vermiş aslında. Ay boşlukta saati gündüze denk geldiğinde çok daha zorlanıyoruz. Çünkü yeni işlere başlamıyoruz. Önemli işler, önemli görüşmeler, anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar vesaire bu tarz konularda ay boşluktayken çeşitli sıkıntılar yaşanabiliyor. O yüzden çok tavsiye etmiyoruz. Ee, en güzel e, ne yapılır? Mesela dinlenilir aslında. Biraz içe çekilmek, dinlenmek için çok güzel bir zaman dilimi ve gökyüzü adeta bu anlamda da bize fırsat tanımış. Akşama denk getirmiş bu sefer ayın boşlukta olduğu saatleri. Dolayısıyla bu salı akşamı gerçekten dinlenmeye hak ettik. Ee, güzel güzel sevdiklerimizle birlikte. Ay orada boşlukta ama boğa burcunda, burcunda boş, boş, boşlukta olduğu için konuşamadım bir anda. Ee, işte e, güzel sofralar mesela. Güzel sofralarda sevdiklerimizle birlikte böyle keyifli anlar paylaşacağımız bir akşam neden olmasın bu salı akşamı. Ee, inşallah öyle olur hepimiz için. Evet sevgili dostlarım, ben burada videomu tamamlayayım. beş Eylül Salı gününü konuştuk. Ee, gördüğünüz gibi gayet güzel bir gün. Önümüzdeki e, günler zaten yani hepsi iyi aslında. Hele hele Cuma günü var ki çok güzel. Ee, bu haftayı gerçekten e, çok iyi bir şekilde kullanmaya çalışın sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın.